Merhaba kripto severler. Bugün bir kapanış yayını açmak istedim e, sizler için ve yeni fırsatlar var. Onları sizinle paylaşmak istedim. Birkaç altcoin paritesini inceleyeceğiz hep beraber. E, videoya like atmayı ve kanala abone ol- olmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha fazla gelmesi için bu benim için önemli ve daha fazla kişiye erişmemiz için de önemli. Hemen hızlıca videoya geçelim. Bu arada on üç dakika sonra kapanış var. Ona göre bir hareketini yapın. Ona göre planınızı yapın. Çok aceleci davranmayın. Planlı programlı ilerleyin. Başka bir sorun yaşamazsınız. Aa, planınızı programınızı yapmanız gerek ama. Şu anda benim fırsat gördüğüm B N B e, Smart Chain ağında var ve B N B Smart Chain ağı e, şu anda bir milyar dolarlık teşvik paketi yayınladı. E, Smart Chain ağı için biliyorsunuz. E, bu da B N B'nin çok güzel fiyatlanmasını sağladı. Burada haber geldi ve B N B yüzde yirmi prim yaptı. Yani B N B zaten CoinMarketCap'e baktığımız zaman ilk üçte, yani bunun hani tamam bu artabilir ama bu daha çok ağır hareket edecektir. Yani bizim ne yapmamız lazım? B N B coinlerinin ağlarındaki coinleri bulmamız lazım. Ne bunlar? Ee, mesela Auto, T V T fiyatlanmamış coinleri bulup onları almamız lazım ki güzel güzel karlar yakalayabilelim. Ama şu anda e, benim gördüğüm Auto var. Bu fiyatlanmamış coin. Bu da çok prim yaptı B N B ile beraber ama daha yolun başında. Yani bu yüzde otuz arttı. Bu dibin dibinde oturuyor. Günlük bazlı size şöyle göstereyim. Coin dibin dibinde. Yani sekiz dolarlara dokuz bin dolarlara kadar çıkmış coin şu an bin iki yüz dolarda oturuyor. Yani buna, e, bunun iki tane önemli direnç noktası var. Bu direnç noktasını kırdıktan sonra bu coin şöyle yukarı çekeyim biraz da. E, bin beş yüz seksen sekiz bandı. bin beş yüz seksen sekiz bandını kırdıktan sonra yani şu mum, gördüğünüz mumu, düşen mumu direkt buraya kopyalayabilirsiniz. Böyle zınk diye iki bin dolara atacaktır kendine. Benim şahsi fikrim. E, bunu trade etmek mantıklı olan. E, bunu alıp uzun e, tam bunu hodl da yapabilirsin ama bunu trade etmek daha mantıklı olur kısa vade için. E, yani bu kırılımı bekleyebilirsiniz. İsterseniz buralardan trade yapabilirsiniz. Sizin Planınıza bağlı. Ben trade ediyorum kısa vade. Ben stopsuz işlem açmıyorum hiçbir şekilde. Yani stopsuz işlem açtığım zaman sen eğer kafanı yastığa koyduğunda uyuyabiliyorsan, sen için rahatsa okey. Ama eğer sen kafanı yastığa koyduğunda uyuyamıyorsan, ne olacak ne olacak diye düşünüyorsan bu kötü işte, bu olmaz. E, ikinci benim takip ettiğim coinler arasında e, B N B demiştik zaten. B N B'de kırılım geldikten sonra çok güzel fiyatlanacak. Yani B N B yavaş yavaş hareket ettiği sürece arkasından gelen, hani Solana dalgasını hatırlıyorsunuz. Solana ne yaptı Solana? Solana vurdu yukarıya doğru. yüzde iki yüz, e, kırk dolardan iki yüz dolar attı. Ne oldu ondan sonra? Serum, Raydium, Fida. Bunlara ne oldu? Pat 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 iki üç üç x yaptı direkt. Yani bu ne demek istiyor? B N B'de eğer böyle bir fırsat varsa, biliyorsunuz zaten C Z, e, C Z bu Binance'ın sahibi daha çok yani sona bırakıyor hep. Mesela ne yaptı F T X, Amerikan borsasının sahibi? Adam e, piyasa düşerken coinlerini fiyatlandırdı. Binance'tan hiç ses çıkmadı. Herkes Binance, C Z bence Solana'ya böyle arkadan bakıyordu böyle yukarıya doğru. Ama ne yaptı? Sustu, bekledi. Bence şu an e, saldırmaya başlıyor. Niye saldırmaya başlıyor? Bu adam bilmiyorum çok akıllı. E, nedenini hemen söyleyeyim. Yani Bitcoin elli yedi bin dolara geldi. Bak adam teşvik paketi açıkladı. Niye bu bu zamanda açıkladı? Niye piyasa düşerken bu adam böyle bir şey yapmadı? Adam çünkü boğa dalgasını arkasına güzel vermek istiyor. Piyasayı e, kendi coinlerine, bir Binance'in coin'i, T F T, B N B, Auto, Bake, yani bu Binance Smart Chain ağındaki, Binance ağındaki coinleri uzaya fırlatacak adam boğa cycle ile beraber böyle uzaya artık F- FTX, e, Sam, F T X'in sahibi böyle yukarıya doğru bakacak. Benim tahminim böyle yani. Bu adam çok sessiz kaldım. Bu adam artık bir hareket yapması lazım. Bu Binance'in coinlerini uzaya doğru fırlatması lazım bence. O yüzden ne diyoruz? B N B coin'i üzerindeki coinlere bakacağız. Benim fırsat gördüğüm tekrardan Auto var bir. Auto çok düştüğü için. Ee, Bake var. Pancake var. Jake var. Pancake Swap biliyorsunuz. Coin ama bunu alım için şu düşen trend kurtulmasını beklemek lazım. Bu düşen trendten kurtulduğu zaman no Hot Rounds'a giriş uygundur. Yani direkt bu uçar.
Ee, sonra baktığım paritelerden D O T da bugün çok güzel fiyatlandı. Ama buna arkadan kovalamayın. Hiçbir yükselmiş coin'i almayın. Tek yani yükselmiş coin'lerden uzak durun.
Tek yani yükselmiş coinlerden uzak durun.
Sizin yükselmemiş coin'lere bakmanız lazım. Yani yükselmemiş coin hocam nasıl bulacağız? Bunu zaten anlatmıştım trade videosu eğitiminde. Ama siz de böyle kendinize sağ tarafta beni gördüğünüz gibi bir tane liste yapın. E, bu benim listemde. Ya ben bu listeye ekleme çıkartma yapıyorum. Ama bu listemde benim güzel, projesi sağlam, fiyatlanmaya hazır, her an yükselebilir, her an sağlam durur, düşüşlerden çok etkilenmez. Yani o tarz coinleri ben bu listede tutuyorum ve bunları takip ediyorum mesela gün içerisinde. E, bunlar üzerinden trade yapıyorum. Niye? Çünkü bu buraya dalga geldiği zaman bu coinlere baksana abi. Yani şu artışa baksana. Ya da şu artışa bakar mısın? Bak bir günde yüzde yirmi artmış. on numara beş yıldız. Yani bak listedeki coinlere bak abi. Var mı hiç böyle düşük? Şuna baksana. Bu biraz geri kaldı ama bunun projesi sağlam. O da uçuşa hazır yani her an. Yani bu şekilde e, altı dakika sonra şey geliyor. Kapanış geliyor. Bu arada Ethereum üzerinde de kırılım geliyor. Ethereum üzerinde bu kırılım gelirse burada Tobomsu bir yapı var. Çanak kulp de diyebiliriz. Şuradan Tobo da diyebiliriz. Yani buranın üstüne kırılım geldiği zaman Ethereum e, çok ciddi fiyatlanacaktır. Burada Tobo var. Hemen şöyle çizeyim. Sol omuz, şuradan baş, şurada sağ omuz desek. Buradan şu şurasının kırılımı geldiği zaman bu düşen trendini kırmış oluyor ve formasyonu kırmış oluyor. Hemen Ethereum için hedefimizi şöyle dört bin dört yüz dolarları verebiliriz. Hemen yüzde yirmilik bir prim. Güzel fiyat. Ama sen ne dersin? Ethereum çok ağır hareket ediyor. Ethereum ağında ne var abi? Ethereum'u takip edecek bal var. Ethereum'u takip edecek ne var? Başka? Bal var. Sonra Aave var. Coin de mesela istikbal vaat ediyor uzun vadede. Coin de iyi. Yani ben bu coin'i de seviyorum. Fundamental anlamda da güzel duruyor. Burada bir düşen kanal yaptı kendine. Ama bu kanaldan kurtulduğu an fiyatlanacaktır.
Şöyle kırmızı stoplu giriş yapılabilir ama bakiyenin yüzde onuyla girmeniz lazım her zaman. Ya da yüzde eğer eğer bir işleme bakiyenin yüzde yüzüyle giriyorsan stop seviyen maksimum, bak maksimum yüzde beş olması lazım. Sen yüzde beş altına stop koyman lazım. Eğer yüzde beş altına stop koymuyorsan geçmiş olsun. Batarsın yani. Batan oyuncu olma. Amerikalılardan, Batılılardan parayı al. Çal. El koy paralarına. Anladın mı? Bu, bu oyuncu olmanı istiyorum ben. O yüzden burada yayın açıyorum. Ben ne yaptım? Ben de ilk başta piyasaya girdiğimde e, baktım. Dot gibi bir tane coin vardı. Chiliz. Ne yaptı burada? Yani görüyorsunuz ben ne yaptım? Arkadan kovaladım, aldım. Daha da yükselecek diye içeride bıraktılar. Sonradan kendi kendime öğrendim de zar zor toparladım. Siz de içeride kalmayın. Siz e, ders e, izle izleyerek bizim terste kaldığımız bilgilerle siz terste kalmayın ki başınız yanmasın yani. Başınız yanıp öğrenmeyin. Kendinizi hata yapıp öğrenmeyin. Tamam, hata yapıp öğrenmek de iyi bir şey ama siz uyarıları dinleyin. Uyarılar neticesinde hata yapmayın. İçeride kalmayın. Stopsuz işlem yapmayın. Bak yüzde beş, yüzde beş kaybedeceğim diye veyahut da stopum patlayacak diye işlem yapmazsın. yüzde elli içeride kalırsın. Bu piyasa ne kadar çok kar ediyorsa o kadar çok içeride de bırakıyor. Yani baksana abi. Adam bunu bak burada bir aldı. T V T'yi. bir altmış üçte bir aldı. yüzde kırk beş düştü paraya. yüzde kırk az mı? yüzde elli yarı yarıya. Adam çalışıyor. Zaten Türkiye şartlarında para kazanmak zor. Dolar olmuş dokuz lira, on lira, dokuz yirmi olmuş Çin piyasalarında. Bizde dokuz. Yani burada bu şartlar altında para kazanmak zaten zor. O yüzden ne diyoruz? Parayı, paranızı koruyun. yüzde beş altına, yüzde üç altına, yüzde yedi altından fazla stopsuz işlem yapmayın. En fazla yüzde beş stop. B, B bir şey olmaz, zarar et. Bir kere zarar et. Ya senin diyelim, senin diyelim burada bak çizelim. Senin diyelim bin dolar bakiyen var. Tamam mı? Senin kaç hamle hakkın var? yüzde beş stop koysan bakiyen ne kadar gidecek? Senin burada bini bini beşe böl. on, yüz, yüz, yüz ham, bin dolar on, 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 yirmi hamle hakkın var. Yani bin dolar koydun. Kaybet, bir şey olmaz. Ne kadar kaybedeceksin?
bin dolar koydun abi, beş lira. bin çarpı beş bölü yüz, al bak sana hesaplayarak göstereyim. elli. elli dolar kaybedeceksin. Tamam mı? Bir kere girdin, elli dolar kaybettin. Kaldı dokuz yüz elli dolar. Bir kere daha girdin, bir daha kaybettin. Diğerine girdin, yüzde otuz aldın, çıktın. Bak sana dört tane hamle hakkı daha var. yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş, dört yere daha zarar etme hakkın var. Tamam mı? O dört, sen eğer ki zaten yüz bin doların varsa yirmi hamlede, yirmi trade işinde yirmisinde de hata yapıp paran bitiyorsa sen bir daha girme trade işine. Yatırım yap abi. Uz topla. Sürekli Bitcoin al. Altcoin'lerden al. Projelerini sağlam gördüğün oku, araştır. Altcoin'leri topla. Sen zaten daha trade yapma. Ama eğer sen bu işi öğrenmek istiyorsan adam gibi videoları izleyeceksin. Benim kanalımda daha iyi kanallar var. Benden daha iyi insanlar da var. Ben de öğreniyorum yani. Hala öğreniyorum. Benden daha iyi kanallar var. Ee, o kanallara gideceksin. Trade paketi alacaksın gerekirse. Gerekirse ücretsiz eğitimlerden faydalanacaksın. Bu işi öğreneceksin. E, bu işi öğrendikten sonra ne yapacaksın? Trade'ini yapmaya başlayacaksın. Kendini hazır hissettiğinde trade yapacaksın. Eğer ki sen kendini hazır hissetmediğinde veyahut da tedirgin, yine trade yaparken tedirgin oluyorsan bu işte bir sıkıntı var demektir. Yani mesela AVAX'a bakalım. Ee, sen bir kere trade yaparken ne yap biliyor musun? Çiz abi düşen trendlerini. Hatta R S I'ye bak, M A C D'ye bak. Benim için ben bakayım. Bak M A C D aşağıda. Görüyor musun? R S I ikili dip yapmış. Yani dip yapmış. R S I ellinin altında. Yani bunun yükselme potansiyeli var diyor. M A C D de alttan kesmiş. Gördün mü burada? Mesela bu düşen trendinden kurtulduğu zaman mesela burada girdin farz et. Sen, tamam mı? Ama girme. Ya satranç oynar gibi. Gir. Girmeyeceksin. Mesela burada bir düşen trend var değil mi? Mesela bunu kırdığında sen diyeceksin ki ben işleme giriyorum. dört saatlik mum kapanışını göreceksin. İşleme gireceksin. Tamam mı? Burayı da stop koyacaksın. Diyeceksin ki bakalım ben işleme girdim. Eğer girseydim ne olurdu? Burada da satacağım diyeceksin atıyorum. Bir yapacaksın. Diğer coin'de de yapacaksın. Yani bu şekilde olur. Bu iş öyle ben telefondan bakayım. Telefondan Binance'e gireyim. Burada destek direnç yapmadan, trend çizmeden. Al sat yapayım. Bu iş yalan iş beyler. Yani bunları söylemek istedim. Kapanış geldi. Bitcoin'de hemen tekrar belirtmek istiyorum. Burada bir kanal var Bitcoin'de gördüğünüz gibi. Bu kanalın üstüne atması lazım artık. Kanalın üstüne attıktan sonra rahatlayacağız. Auto'da güzel kapandı. Binance'e bakalım. Oo, Binance trend üstünde kapattı. Muazzam. Çok iyi.
Lan nereden çekersek çekelim. Ha, burada şimdi bakalım değiyor değil mi? Tamam, Binance'de trend üstünde. Böyle çekersek bir, iki, üç. Ben yine temkinli olmak için trendleri hep en uca koyuyorum. Kendimi kandırmamak için. Siz de öyle yapın. En uca koyun. Yani çok ucuz dokunsa bile orada kalsın. Garanti olsun, sizin olsun. Ethereum'da kırılım gelmiş gibi. Şuranın üstünde bir kapanış gördüğünüz zaman Ethereum'a mesela alınabilir. Ya da mesela stopu buraya koyun. Bir deneyin bakalım ne olacak. Neyse beyler, bu videoda size birazcık bir tecrübelerimden, bilgilerimden anlatmak istedim. Ee, ve birkaç altcoin paritesini inceledik. Binance Smart Chain ağında e, potansiyel olduğundan bahsettim. Her gün canlı yayın yapmaya çalışacağım. Videoyu izleyip kanala abone olursanız daha fazla video gelecektir. Canlı yayınlar yapacağım bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Piyasadan parayı çalmanız dileğiyle demek istiyorum. Ve yayında sonuna geliyorum. İyi geceler dilerim.